İyi dersler çocuklar. Dersimiz Hayat Bilgisi, konumuz Farklı Kültürler Bir Arada. Ülkemizde iş durumu gibi isteğe bağlı veya savaş gibi zorunlu nedenlerle ülkemize göç etmiş farklı kültürlerden pek çok insanla bir arada yaşamaktayız. Resimde gördüğümüz Alessandra İtalyan ve annesinin iş durumu sebebiyle Türkiye'ye göç ettiğini anlatıyor bize. Mahmut Suriyeli, yedi yaşında, ülkemize ülkesinde çıkan savaştan dolayı göç ettiğini anlatmakta. Orası ise Türkmenistanlı, ablasının eğitim durumu sebebiyle Türkiye'ye geldiğinden bahsediyor. Evet çocuklar, şimdi hepimiz şöyle bir düşünelim. Okulumuzda veya mahallemizde başka ülkelerden gelen arkadaşlarınız var mı? Eğer varsa birlikte onlarla hangi oyunu oynuyorsunuz? Ülkemize zorunlu ya da gönüllü göç etmiş insanların yiyecekleri, kıyafetleri, yaşama alışkanlıkları bizimkilerden farklı olabilir. Onların geldikleri yerlerin özelliklerine göre alışkanlıkları olduğunu unutmamalıyız ve farklılıklara saygı duymalıyız. Çocuklar, şimdi sizlerden bir şey istiyorum. Herkes önüne defterini açsın ve ülkemize göç etmiş insanlara karşı duygu ve düşüncelerini anlatan kısa bir yazı yazsın. Hoşça kalın.